Bu kadınların çözdüğü bir şey var. Hem içeriden hem dışarıdan biz hala çözemedik. elli altmış yaşında olup kırk yaşında gibi görünüyorlar. Nasıl? Telomeri hiç duydun mu? iki bin dokuz yılında Nobel aldı. Ben bile Sertab Erener'den duydum. Kromozomları koruyan parçalardan bahsediyorum. Yani uzun ve kaliteli yaşamın sırrı aslında. Telomeriniz ne kadar uzunsa o kadar da iyi. Peki sana telomerlerin ve hücrelerin ömrünü uzatan bir kokteyl tarifi versem, üç içerikli. Bunları mutlaka not al. bir. Resveratrol, üzüm ve çekirdeğinden elde ediliyor. Hücreleri korup sarıyor. Tam bir antioksidan bombası. iki. Sikloastrojenol astragalus kökünden yapılıyor. Telomerlerin uzun kalmasına yardımcı, uzun ve sağlıklı yaşamında eşlikçisi aslında. üç. N A D, H formu ya da N A D H, hücrelere yakıt, dolayısıyla zindelik, daha çok enerji demek. Bu üç içerik birleşince hücrelere kendini koru, enerjini yüksek tut ve yenilen diye bağırıyor. Sorum şu, bu üç içerikten hangisini duymuştun?